Merhaba arkadaşlar, ben B.Fırat Eğrin. Yok, oyun videosu çekeceğiz, evet. PES videosu çekiyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Berat Fırat Eğrin. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bugün PES Mobile oynayacağız arkadaşlar. Bakalım neler gelecek başımıza. Let's fucking go. Şöyle kadromu göstereyim ben size. beş bin takım gücüm vardı. Şimdi hepsi gitti. Hepsi kül oldu. Kaç yıl oldu köyden geçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyelim. Arkadaşım eş, arkadaşım eşek. Tamam bak. İkinci yarı ben onu alırım, oyuna anasını ağlatırım ha. Kardeş. Cruyff, Cruyff oynasın mı? Hayır kardeş. Çok net olmayabilir, söyleyeyim. Zaten şu an bu videoyu çekmem böyle zorunlu. Ananı satayım. Oy! Dakika bir, Ronaldo vur topa. Aslanım benim. Dakika bir, gol bir. Cristiano de Ronaldo. Sü oldu. Tamam sü. Aga adama dakika üçte çaktık yani. Kusura bakma da yani kanka. Aha Kubilay. Kubilay yer oğlum seni. İnternetim iyi çekiyor. Aha bok iyi çekiyor kanka. Bir diş çekiyor. Vinicius, Roberto Carlos verdi, Neymar Junior verdi, Lionel Messi. Lionel, aha geçemiyor. Kim pembe, kim pembe. Anladın mı?
He, sen de mi anlamadın? Sen de boş boş bakıyorsun.
Bu ne abi, ben şey miyim? Cumburlok muyum? Cumburlok, cumburlok ne oğlum? Kafayı yedik ya. Agalar okulun bitmesine son beş gün. Sanayiye gitmemize. <laughs> Ay. Aha Vinicius aldı. Vinicius. Vinicius verdi. Cristiano Ronaldo. Vur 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 vur. Su. Bu çok profesyonel, profesyonel. Su. Su. Amına koyayım, boğazım gitti, daha video başı. Arkadaşlar daha video başı, bakalım ne olur. Oğlum normalde böyle oynayamıyorum ha. Videoda dakika on altı gol iki bak. Hocam pompa pompa falan filan yani deme yani. Suarez'e falan yani o ayıp olur yani. Bu arada bu videoyu niye çekiyorum hemen söyleyeyim aga. Ee, bu videoyu çekmemin sebebi bilgisayarın ekranı bozuldu. Evet, duyduğunuz gibi bilgisayarın ekranı bozuldu. Ekran yamuk yani, sağında solunda aşağısında yukarısında şey var, böyle siyahlık var. Ekran çözünürlüğü gitti. Ya onu halletmeye çalışacağım. Yapamadım işte. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor? İnternet başka bir odada çekiyorum şu an. Hayır. Aha. Roberto Casillas. Ya Ege. Ya Allah belanı versin ya.
Aa, penaltı. Penaltı. Tüh. Ege adamsın Ege. Tamam abim, cansın abim. Aga bak, laminantta çekiyorum videoyu ya. O derece kaliteli video yok. Kim kullanıyor? Tabii ki de biz bunu kaleciye kullandıracağız. Pedirçe'ye. Bakalım atabilecek mi? Anlayamazsın. Kaçamazsın. Dertten kederden.
Kederden kurtulamazsın. Bittim gururdan, bu sevdadan ne hale geldim anlayamazsın, anlayamazsın, kaçamazsın.
Kanka kasma ya. Hadi bak gözünün yağını yiyeyim, kasma ya. Hayır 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 hayır. Oğlum lan bizim laminant niye parfüm kokuyor lan? Sokakta bana iyi şey yapıyorsun çünkü. Aha. Aha. Aa oğlum. Makas çalım yapacaktım ya. Diğer videodaki gibi başlangıçta yeni güzel başlayacaktık. Ronaldo kaçtı araya fakat gol olmadı. Roberto Carlos. Carlos de Calumena. Vinicius, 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 Vinicius verdi. Roberto Carlos, Roberto açtı vurdu. Ronaldo vurdu. Cristiano de Ronaldo. Burada burası pistol, esta provincial. Suva, suva. Agalar çok iyi değil miyim ya? Oğlum ben videodayım diye gaza mı geliyorum lan? Kardeş. bin üç yüz var adamda da. Ama Kubilay onu yer. Hey Şirince köyüne buradan nasıl gidebiliriz? O köye giderseniz o sizin götünüzü keser. Götünüzü siker miydi neydi? Unuttum. Hey bey amca, buradan Şirince köyüne nasıl gidebiliriz? Aga ya. Ronaldo ile atacaktım da yani garanti olsun dedim yani kardeş. Kaşına gözüne bol adam öldürmeler. Bu aralar biraz sıfır bir izliyorum aga. Böyle biraz şeyler olabiliyor. Yani normal karşılayın kardeş, tamam mı? Video çekiyorum, video çekiyorum. Dur çık çık çık. Messi! Messi!
Messi. Amına koyayım ya. Kyle Walker. Kyle Walker verdi David Beckham. David Beckham alamadı David Beckham. David Beckham aldı. David Beckham. David Beckham verdi. Vieira, Vieira verdi. Neymar Junior. Neymar Junior kaptırdı. Neymar, De Bruyne, De Bruyne, kulübe, kulübeli, Kubilay. Neyse ne işte anlamıyorum. No ba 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 elimi artık bırakma baba. Kardeşim bak buradan beni ananı avradını. Hop. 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 Ananı kaç. Hop. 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 Vurdu gol. Bak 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 blok koş. Senin kokun başka. Vinicius Junior. Aga. Baba zile basma lütfen. Aa babam kapıya gelmiş lan. Aga ben orada çalım attım. Haaland koşarsın oraya. Haaland hadi aslan parçam. Hadi Haaland hadi vur. Vur buna koy. Görüşürüz bay bay. Hepinizi öpüyorum kardeşler. Yüzümü gösteririm mi göstermeyeyim biraz merak edin yavşaklar. <laughs> Hadi görüşürüz.